Hepiniz hoş geldiniz Çılgın Ekip Ruhu TV arkadaşlar. PES 2013 3. Lig yaması tanıtım videosu arkadaşlar. 1. grup tanıtım yaması. 2. ve 3. ve 4. grupları da yapacağım. Oyuna ekleyeceğim. Mod seçici özelliğinde istediğiniz ligi oynama özelliği sizlerle beraber olacak arkadaşlar. Nesine 3. Lig 1. grup takımları arkadaşlar. Bursa Yıldırım Spor gördüğünüz gibi hemen buradan 3. ligimizi seçiyoruz arkadaşlar. Formalarıyla beraber hiçbir yerde bulamayacağınız formalar ve sadece PES 2013'ü yapan Çılgın Ekip Ruhu TV'de bulacaksınız arkadaşlar. Formalarla beraber gideceğim Çankaya. Bu oyuncuların yüzleri olmayacak arkadaşlar. Sadece bu arkadaşların yüzlerini düzenleyeceğim. Yüz yapmayacağım. Hakiki yüz yapmayacağım ama düzenleyeceğim. Onlarla beraber daha şu an aşamada ve birinci lig yaması sadece yakında çıkacak. İkinci, üçüncü ve dördüncü lige kadar, yani dördüncü gruba kadar olacak arkadaşlar. Oyunda şu şekilde formalarını görüyorsunuz. Bursa Nilüfer Spor arkadaşlar. Çankaya Spor'dan sonra gördüğünüz gibi birebir bu sezonun formaları. Çorlu Spor. Çorlu Spor'un ikinci forması eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. O yaptım, çizdim. Onu da ekleyeceğiz. Onu unutmuşum. İnkılap Spor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci ve birinci formaları. Nesine 3. Lig 1. grup takımları. Beykoz İshaklı Spor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onun da Silivri Spor birebir formaları. Galata Spor gördüğünüz gibi tam tamına gerçekçi bu sezonki formaları. Polatlı Spor 16 takım yer alıyor. 4 gruptan oluşan Nesine 3. Lig. Ve skorboardu da var arkadaşlar. Bu oyunda skorboardlarını da çizdim. Onları da bitim aşamasında tamamını göstereceğim sizlere daha sonraki tanıtım videolarında. Edirne Spor, Kafkas Spor'dan sonra gördüğünüz gibi birebir formaları. Kestel Çilek Spor arkadaşlar. Birebir formalar. Bakabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi hiçbir yerde bulamayacağınız tek Çılgın Ekip Ruhu TV'de sizlerle beraber olacak. Bu yama Yalova Spor ve son takımımız Yalova Spor'da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birebir formalar şöyle ve gördüğünüz gibi FC 26'ya göre bir tasarım arkadaşlar menüde bu şekilde yer alacak arkadaşlar sizlerle beraber ve yamamıza almak isteyen arkadaşları kanalımıza abone olup bizlere ulaşmasını açıklama kısmından bizlere ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.